Ay, bugün okulda çok yoruldum ya. Eve geldim şuyundan. Evim evim, güzel evim. Azıcık gideyim de uyuyayım ya. Karnım da çok aç ama azıcık uyuyayım, ondan sonra karnımı doyururum. Annem de işten gelir. Azıcık uyuyayım ya, çok uykum var. Ondan sonra kalkar ödevlerimi yaparım. Ya da ilk önce yemek yerim. Ondan sonra ödevlerimi yaparım. Sonra da bilgisayarda belki oyun oynamam annem izin verir. Ay. Uyku iyi geldi bana ya. Ah, karnım çok acıktı. Gideyim de azıcık yemek yiyeyim. Anne geldin mi? Karnım çok acıktı. Ah, karnım da doydu. Uykumu da aldım. Artık ödev yapma zamanı geldi. Kalkayım da ödevimi yapayım. Neydi ödevim? Ödevim neydi? Araştırma ödeviydi sanırım. Evet, ödevim Atatürk'ü araştıracağım. Atatürk'ü araştırdıktan sonra bunu kağıda dökeceğim. Huh, hadi o zaman, hadi başlayalım. Öğretmen de ne kadar çok ödev verdi ya. Allah'tan ödev yapmayı seviyorum. Hepsini teker teker yapacağım. Kalemim de çok güzel ya, pembe pembe. Ya bu araştırma ödevi, bana bilgisayar lazım ya. Babamın laptopunu alsam kızar mı acaba? Ödev yapacağım ama niye kızsın ki? Wikipedia. Niye açılmıyor ya? Wikipedia'ya girmiyor. Yıl olmuş iki bin on dokuz, Wikipedia yasaklanmış ya. Hala yasaklı. Kaç yıl oldu ya? Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te Kocakaşı Mahallesi Islahane Caddesi'nde üç katlı pembe evde doğdu. Oh tamam, ödevimi yaptım. Artık okula gidebilirim. Daha doğrusu yarın gideceğim. Hadi bakalım, uyku vakti. Baba al bilgisayarını. Yaptım ödevimi. Teşekkür ederim baba.
Ver lan.
Ah, sonunda gel. Ah, sonunda geldim okula. Nereden açılıyor ya? Ah, öğretmen nerede kaydı ya?
Öğretmen geliyor, öğretmen geliyor.
Öğretmen mi geliyor? Öğretmen mi geliyor? Öğretmenim hoş geldiniz.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Öğretmenim ayağa kalkamıyorum çünkü kadrajdan çıkarım.
Şimdi arkadaşlar derse başlamadan önce size verdiğim dünkü ödevleri yaptınız mı?
Yaptık öğretmenim.
Bakayım Melih.
Hemen öğretmenim çantamdan çıkarayım bir saniye. Nerede? Öğretmenim boyamıyorum ya. Öğretmenim vallahi billahi yaptım ama çantamda boyamıyorum. Öğretmenim yaptım ama bulamıyorum. Gelip siz bakabilir misiniz?
Ver.
Buyurun öğretmenim.
Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Hayırdır adam dövmeye falan mı geliyorsun?
Öğretmenim bunun çantamda ne işi var? Siz mi koydunuz?
Ben niye koyayım?
Bunun çantamda ne işi var öğretmenim?
Al ödevim buradaymış.
Aa ödevim. Öğretmenim koluma geldi ya, canım acıdı.
Tamam.
Buyurun öğretmenim ödev.
Ver. Al notunu verdim.
Kaç verdiniz öğretmenim? seksen beş. Teşekkürler öğretmenim. seksen beş aydım coştum. Hemen kantine gidip bir şeyler yiyeceğim. Lan Ali adam arkanda, vursan adamı lan Ali. Ali ne biçim oynuyorsun ya? Senin yüzünden kaybedeceğiz hele ha. Oğlum saat on iki olmuş, kazanalım da çıkalım hadi ya, yatacağım, yarın okul var. Lan benim ödevim vardı. Ödevi yapmadım. İki sayfa ödev, ben nasıl yapacağım onu? Aman okulda yaparım ya, boş ver. Oyun crash verdi, oyun kapandı. Ali zaten kötü oynuyoruz kardeşim, ben yatıyorum, hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kapandı. Ya ben bu ödevi nasıl yapacağım ya? Neyse boş ver ya, yarın okulda yaparım. Ya yapamazsam? Eksi alırsam sınıfta kalırım ya. Neyse erkenden gideyim okula da yapayım. Ya Cenk kanka sen ödev yaptın mı?
Yaptım.
Kanka bana gösterir misin? Ben yapamadım ya. Akşam çok işim vardı da. Çok önemli işlerim vardı bilgisayarda. Onları yaptım.
Ali ile Fortnite oynadın değil mi?
Ayıyla mı? <laughs> Ayıyla Fortnite oynayamaz ki.
Ali dedim. Ali ile Fortnite oynadın değil mi?
Yo.
Doğru söyle kardeşim.
Yo.
Ali Fortnite oynadınız mı dün gece Melih'le?
Evet.
Kanka ya şey yani Fortnite çok az oynadık. Ondan sonra benim işlerim vardı, onları yaptım.
Kaça kadar oynadınız?
Gece üçe dörde kadar.
Kanka. Kanka ödevi yaptın mı?
Al kanka.
Eyvallah moruk ya, niye uğraştırıyorsun ya?
Birebir aynısını yapma lan. Hoca anlar.
Niye? Kanka ne olacak ya?
La anlar.
Ya bir şey olmaz, dur.
Vermem bak.
Tamam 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 değiştireceğim. Seninkini yanlış yapayım da benimki doğru olsun. Kanka çok sağ ol ya. Senin sayende ödevimi yapıyorum. Dur dur bir sayfa daha var. Dur arkasında yapayım. Ya kanka şöyle yapalım. Sen bu kağıdı bana ver. Sen bunu al tekrar yap kanka. Ben yapamayacağım. Yetişmeyecek yoksa. Kanka sen hemen iki dakikada yapıyorsun.
O kadar yazmana izin verdim ya.
Ya sen iki dakikada yapıyorsun zaten ya.
Hayır. Hayır.
Tamam ya tamam ver. Eyvallah.
O benim.
<laughs>
Hayır, o benim. Hocam o benim. <laughs> Hocam o.
Tamam sus lan, hoca duyacak, sus. Var mı? Tamam ver ya, ver yapacağım ver.
Benim. Benim hayır.
Selam, ödev yaptın mı?
Evet yaptım, sana da yaptım. Evet, iki tane yaptım.
Çok sağ ol ya. Bana da mı yaptın? İki tane yaptın.
Aynen, gel.
Eyvallah Selam, çok sağ ol ya. Uğraşamam zaten. O da yarım yamalak, hepsi yanlış. Ver Selam ver. Uğraşamayacağım bu Cenk'le. Ya saat ne ara sekiz oldu ya. Of. Kim kalkıp da okula gidecek şimdi ya? Üf, bu ne ya? Gömlek uyumuş. Ben yedim ya. Ne yapıyorsunuz lan siz, ödev mi var? Ya hiç uğraşamam moruk ya, ödev mi yapacağım bu saatten sonra? Yarın mezun olacağız zaten.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Ayağa kalk ayağa.
Hocam kadrajdan çıkarım, kalkamam.
Ödevlerinizi yaptınız mı?
Yaptınız mı lan?
Melih yaptın mı?
Kim, ben mi?
Evet.
Hayır.
Niye yapmadın?
Zamanım olmadı hocam. Olsa yaparım biliyorsunuz.
Niye zamanında olmamış?
Ya hocam bildiğiniz gibi benim bir sevgilim var. Ya dır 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 konuşuyor.
Ee,
Bir türlü susmadı. Ben de onu o yüzden yapamadım hocam.
bahanem bu mu?
Bahane değil, gerçek hocam.
Gerçek mi?
Evet hocam.
Tamam Melih, her zamanki gibi sana bir sıfır vereyim de akıllan. Gerçi akıllanmıyorsun.
Hocam sıfır vermeyin bana ya. Sıfır bir verin. Ayıp olur.
Tamam, çift sıfır veriyorum.
Hocam bana yedi verin.
Niye?
Hocam sevenler hep gider. Seven hani yedi ya. Seven.
Elindeki ne lan senin?
Tesbih hocam.
Dersin ortasında. Ver lan onu.
Hocam siz sallamayı bilmiyorsunuzdur, vermem.
Versene oğlum. Dersin ortasında.
Hayır hocam vermem. Hocam erkek adamın tespihi istenmez.
<laughs>
Hocam buyurun. Al da. Buyurun hocam.
Böyle sağlanır ayrıca kardeşim. Bir daha ödevini yapmazsan seni disipline veririm çocuk.
Vermeyin hocam ya, ayıp ediyorsunuz.
Ne ayıp oğlum, ödevini yapmıyorsun. Sınavlardan hep düşük alıyorsun.
Ya hocam ne yapayım ben ya? Ben ödev ödev anlamıyorum hocam ya, anlamıyorum.
Niye, mal mısın? Beynin mi yok?
Evet. Hocam tesbih vermiyor musunuz?
Niye vereyim?
Vermiyor musunuz hocam?
Vermiyorum.
Tesbih vermiyor musunuz hocam?
Ondan mı korkutacağım beni? Tahta parçasıyla.
Tesbih vermiyor musunuz hocam?
Vermiyorum.
Hocam çıkışta alabilecek miyim tespihi?
Belki. Uyumasan oğlum. Dersteyiz.
Uyan lan.
Kim vurdu lan kafama?
Ben vurdum. Kalk lan.
Ya hocam bir uyutmadınız ya.
Oğlum bu yastık mı?
Yok hocam ya çok sert. Şuraya bir yastık alsanıza ya.
Yorgan istiyor musun? U F O falan sıcak tutar.
Aynen hocam, güzel olur valla.
Tamam alırız.
Aa zil çaldı. Hocam bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın hocam. Tespih alabilir miyim?
Hayır. Çıkışta.